Merhaba, şimdi benim çok sevgili doktorum Melih Hoca ile birlikteyiz. Ben kendisini çok uzun yıllar öncesinden beri tanıyorum ve çok güveniyorum, çok seviyorum kendisini. İyi ki hamilelik sürecinde de onunla birlikteyiz. Benim gibi obezite geçmişi olan ve obezite geçmişinden sonra hamile kalan ya da obezite ile birlikte hamile kalmayı planlayan takipçilerim için en çok sorulan soruları hocaya direkt sormak istedim. O yüzden buradayız. Hocam teşekkür ederiz vakit ayırdığın için.
Rica ederim. Faydalı olabilsem ne mutlu.
Çok teşekkürler. Şimdi ilk sorum şu. Obezite hamile kalmayı zorlaştırır mı? Obez hamile kalmanın zararları var mı?
Aslında obezite direkt başına kilolu olmak hamileliği tek başına zorlaştırmaz ama obezitenin yol açtığı sekonder problemler o hamile kalmayı zorlaştırabilir. Nedir bunlar? Tabii ki kilolu olduğunuzda insülin direnci ve buna bağlı olarak yumurtlama problemleri olacaktır. Yumurtlama tabii olmayınca, sağlıklı yumurtlama olmazsa tabii spermle buluşup gebe kalmak da zorlaşacaktır. Dolayısıyla gebe kalma oranı tabii ki daha düşük olacaktır. Dolayısıyla anne adaylarının %10-15'lik kilo değişimi, özellikle polikistik overlilerde, insülin direnci olanın fazla kilolarında %10-15'lik kilo değişimi bile çok rahat yumurtlamayı arttırır ve gebelik oranını arttırır. Dolayısıyla kilolu anne adaylarına, anne olmak isteyenlere ilk önerimiz lütfen kilo verin. Kilo verdiğinizde zaten hiçbir ilaç tedavisi almadan çoğunlukla spontan, yani kendinizden çok rahatla hamile kalabileceksiniz deriz.